Sayın Başkan, Sayın Divan, Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, Sayın Bakan Yardımcısı, değerli Belediye Başkanım, değerli büyüklerim, değerli hemşerilerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. KAFFED'in 6. Genel Kurulu'nun hayırlı olmasını diliyorum. Ben tabii bir hemşeriniz olarak bu toplantıya zaten gelecektim, her zaman geldiğim gibi ama Plan Bütçe Komisyonu çalışmaları sırasında telefonum kapalı oluyor, ulaşamamış. Sayın Genel Başkanım aramış, şöyle bir not bırakmış. Bülent katılsın, benim özellikle selam ve saygılarımı iletsin, başarı dileklerimi iletsin demiş. Ben onu sizlere iletiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun mesajıdır, Genel Başkanımın mesajıdır. Selam, saygıları ve başarı dilekleri var. Onu üzerimde kalmasın, sizlere iletiyorum efendim. Geçen toplantıyı hatırlıyorum. Sayın Başkanım da seçildiği bundan 2 sene önce çok güzel bir ortam vardı, hatırlıyorsunuz. Türkiye için söylüyorum, etrafımız için söylüyorum. Farklı bir ortam vardı. Hepimiz seçimlerden yeni çıkmış. Seçimler sonrası yeni bir anayasanın, sivil bir anayasanın oluşacağını bekliyorduk. Daha fazla demokrasi, daha fazla özgürlük bekliyorduk. Öyle güzel bir ortam vardı. O anlamda da burada konuşmalar yapıldı. O anlamda bir tablo çizildi. O beklentiler doğrultusunda bir panorama oluşmuştu hatırlıyorsanız. Ama aradan 2 sene geçti. Bugün aynı şeyler söz konusu değil. Bugün önümüzde dünyada da farklı bir tablo var. Çok farklı bir noktaya geldi Türkiye, dünya hatta. Dünyada yeni bir tablo oluşuyor. Yeni bir döneme geçiyor bütün dünya. Nasıl? Mesela ekonomiyle ilgili olarak şimdiye kadar olan bu parasal genişleme, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin parasal genişleme dönemi bitiyor. Önümüzdeki yıldan itibaren bir parasal daralma dönemine giriliyor. Bununla beraber bütün dünyada ekonomide özellikle yapısal bazı değişimlerin, değişikliklerin olacağı bir döneme giriyoruz. Daha farklı bir dönem. Buna göre Türkiye'nin de kendisini şekillendirmesi gerekiyor. Türkiye'nin de ekonomi programını değiştirmesi gerekiyor. Yeni bir ekonomi programına ihtiyacı var. Üretim odaklı, özellikle üretim ağırlıklı bir ekonomi anlayışını belirlemesini gerektiriyor bu yeni dönem. Çok farklı.
Yeni dönem sadece ekonomiyle ilgili değil, dış politikayla ilgili. Dünyada da çok önemli gelişmeler var. Mesela 2 yıl önce yine buradaki o 5. Genel Kurulumuz sırasında Orta Doğu'da farklı beklentiler vardı, gelişmeler vardı. Ama bugün görüyoruz ki özellikle Suriye'de bu beklentiler gerçekleşmemiş. Suriye'de neredeyse Batı, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin politikaları değişmiş, farklı bir noktaya gelmiş. Belki Rusya, belki Çin bir anlamda böyle sıcak olmayan bir savaş sonucu, bir mücadele sonucu, savaş da denmez buna, bir mücadele sonucu bugün belki Rusya ve Çin Amerika'yı yenmiş vaziyetteler orada. Bir anlamda böyle farklı bir şekilde de bunu ileride göreceğiz tabii, ileride anlayacağız ama bundan 2 sene önceki politikalar Orta Doğu için geçerli değil. Suriye için en azından geçerli değil. Çok farklı bir dünya tablosu var. Çok farklı bir noktada Türkiye'de, dünyada. Bunu da görmemiz lazım. Yani önümüzdeki dönem küresel alanda da çok farklı gelişmelerin olduğu bir dünya olacak. Yine sadece uluslararası çapta değil, küresel çapta değil, yerel çapta da çok büyük değişiklikler var. Yani şu Türkiye'deki genç nüfus, özellikle yurt dışında tahsil yapmış ya da Türkiye'deki farklı ortamlardan etkilenmiş, bugün daha fazla demokrasi isteyen, daha fazla beklentisi olan, özgürlük isteyen daha bağımsız bir gençlik oluşmuş. Daha farklı bir anlayış var. Bu farklı anlayış ve yönetim arasında da, siyasetçiler arasında da kopukluklar var. Siyaset çözüm üretebilen, o toplumun, o genç nüfusun özellikle sorunlarını, sıkıntılarını olduğu gibi algılayabilen, onlara çözüm üretebilen bir yer değil artık. Siyaset kurumu olarak tam tersine siyaset sorun üretiyor, sıkıntılar üretiyor. Böyle bir noktada. Ama yeni dönemde, önümüzdeki dönemde özellikle 2014'teki yerel seçimlerle ve bir ilk defa yaşayacağımız Cumhurbaşkanlığı seçimiyle çok farklı bir noktaya doğru gidilecek. Ondan sonraki dönem siyasette de Türkiye toplumu için çok farklı, Türk siyaseti için farklı olacak. Çünkü toplum değişiyor. Toplumun değişmesi siyaseti de etkileyecek, farklı bir Türkiye bulacağız. Yeni bir siyasi anlayış, yeni kadrolar. Bu her halükarda var. Kim iktidar olursa olsun var. Ama yeni bir siyasi yapı, kadrolar ve anlayış oluşacaktır önümüzdeki dönem. Yani böyle bir döneme girerken Türkiye ve dünya bizim de bazı beklentilerimizin olması lazım. Biz 150 yıl önce buraya gelirken Anadolu'ya yani bir ev modeli getirmedik ya da Bir ev mimarisi getirmedik ya da bir şeyleri tanıtmadık. Biz toplum olarak bu devlete bağlılığımızla, bu devletin kurucu unsuru olmakla, sadakatimizle ön plana çıktık. Yine bize bu tür görevler düşüyor. Önümüzdeki dönem için hep beraber bunu da üstlenmemiz gerekiyor. Böyle bir sıkıntılı dönem var. Hem Türkiye için, Anadolu için hem de çevremiz için, Kafkasya başta olmak üzere bütün Orta Doğu, Balkanlar aynı şekilde dengeler oturmamış, sıkıntıları var. Ve bizim de bütün bunları bilmemiz, takip etmemiz, uyanık olmamız gerekiyor. Sayın Başkan ve Sayın Atilla Kart özellikle demokrasi, özgürlükler ve anayasa çalışmalarıyla ilgili bilgi verdiler. Ben onlara tekrar girmeyeceğim. Ama özellikle sizlere bir selam vermek istedim, saygılarımı sunmak istedim bu vesileyle. Çok uzatmayayım, başka konuşmacılarımız da var. Sizleri sıkmayayım. Hepinize saygılar sunuyorum. Sayın Başkan ve yönetiminin şimdiye kadar gösterdiği çok zor koşullarda, çok zorluklar altında gösterdiği çalışmalar için kendilerine ben de şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok takdir edilmesi gereken çalışmalar yaptılar. Çok zor koşullarda. Bundan sonra seçeceğiniz, oluşacak yönetime de şimdiden başarılar diliyorum. Herkese saygılar sunuyorum. Kongremizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.